Efendim ben bahçe kurdum, verim alamadım. Ya hep mi aynı hikayeyle karşılaşırım? Gidiyorum, bir, budama yerlerde, iki, ot mücadelesi yerlerde, üç, sulama yerlerde, gübreleme ilaçlama yerlerde. Yani bir de genelde budama görüyorum. Bu da neden kaynaklanıyor? Bizim köyde Ahmet amca varmış, budama yapıyormuş. Ya Ahmet amcaya saygım sonsuz. Adam budama da biliyor olabilir. Ancak modifiye lider sistem üzerine cevizde budama bilen insan sayısı çok az. Ben ne diyorum? Bu videoları kendiniz izleyin, kendiniz budayın. Biraz da elinizi taşın altına siz koyun. Bu işler maalesef böyle. Budamacılar piyasada çok fazla ama modifiye lider ceviz budama yapan insan sayısı çok az. Temin etmek zor oluyor. O zaman iş biraz size düşüyor ki budama konusunda bize ulaşanlara çevremizde yardımcı da olmaya çalışıyoruz ustalardan. Umarım sizler kendi bahçenizi kendiniz budayabilecek bir seviyeye gelirsiniz. Hiç bunlara gerek kalmaz.